Tabii İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun yirmi dört Mart tarihinde bize vermiş olduğu talimatlar gereğince bir Nisan tarihinden itibaren görmüş olduğunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi DARÜLACEZE Müdürlüğü'nü giriş çıkışlara kapatmıştık. O günden bugüne kadar e, almış olduğumuz önlemler sonucunda bugün geldiğimiz noktada sıfır vaka pozisyonundayız. Biz bu süreci çok iyi yönettik. Bu süreç içerisinde e, on iki Ekim tarihine kadar göstermiş olduğumuz başarımızı o tarihten bugüne kadar da sürdürdük. Şu anda yedi yüz sakinimizden altı yüz on beş kişisi bugün itibariyle e, Sağlık Bakanlığı tarafından aşılanma projesi kapsamında aşılanmaya alınmıştır. Şu an itibariyle e, aşılama kurumumuzda başlamıştır. Bu süreç planlamasını iki gün önce İlçe Sağlık Müdürlüğü ile beraber planladık. E, yapmış olduğumuz planlama doğrultusunda önce dün itibariyle tüm sağlık memuru, hemşire, doktor olan arkadaşlarımızı aşıladık. Bunlar yüz yirmi kişiydi. Bugün sakinlerimize geçtik. Sakinlerimizin tamamına yakını bugün altı yüz on beş aşılanma programı içerisine alınmış vaziyette. E, hepsi aşılanacak inşallah. E, bu süreçten sonra da planlamayı yaparken e, planlama içerisinde kapıda görmüş olduğunuz gibi Büyükşehir Belediye'mize ait ambulanslarımız hazır durumda. Gelişebilecek herhangi bir reaksiyona karşı önlemlerimizi almış durumdayız. Gelmiş olduğumuz sıfır vakamızda çok büyük bir başarı sağladık şu an itibariyle. İnşallah bu aşılardan sonra da e, huzurevimiz, bakım evi merkezimiz sağlıklı yaşam vadisine tekrar dönüşebilir.
Vallahi çok iyi hissediyorum. Yani alerji falan bir şey, hiçbir şey olmadı. Bir şey olmayacak diyorum. Zaten sonuçta aşı yani. Hatta iğnenin girdiğini bile hissetmedim. Demek ki çok usta <laughs> hemşire hanım yaptı. Hiçbir şey hissetmedim. E tabii yani bizim sağlığımız için bu gerekli. Tekrarlanacak mı bilmiyorum. iki üç posta yapılacak deniyor. E tabii işte korunuyoruz burada. Bize burada çok iyi bakıyorlar. Samimi söylüyorum, buranın sağlık sistemi çok güzel çalışıyor. Hakikaten.
Memnun oldunuz mu peki aşı yaptırdığınız için?
E yani oldum tabii ki oldum. Gerekli bir şey diye olduk. Eksik olmasınlar. Bizden de başlandı.
Siz de aşı yaptırdınız değil mi?
Evet.
Nasıl hissediyorsunuz peki?
Ya, hiçbir şey. Güzel bir şey yani. Korku gitti içimden. Çok korkuyordum. Çocuklarım da korkuyordu. Büyük oğlum anne dikkat et kendine. Anne beni getirdi buraya İstanbul izine gittim. Aman anneciğim kendine dikkat et. Aman anne kendine dikkat. E siz de dikkat edin dedim. Sizi merak ediyorum dedim. E ben yaşlıyım ya. Huzurluyum şimdi yani. Ha, kimsenin yanına gidemiyordum, sokulamıyordum. Arkadaşlarımın yanına. Herkese olsun. Korkmasınlar, hiçbir şey olmaz.
Mesafe bitti artık ya. Şey olarak onlar Geçirdiği için bu şekilde geçirdiği için diyorum.
Gel. Otur şöyle gel. Sen şöyle çık şuraya otur.
Ne acıtı?
Aşı olacaksın annem. Otur oraya. Otur.
Konuşabilirim ama Denersin.
Tamam dur. Şöyle tut annenin elinde.
Evet. Korkma.
Yok yok acımayacak anne.
Hiç korkma.
Yaşlanınca insan korkak oluyor doktor bey.
Yok, hiç acımayacak, korkma. Derin bir nefes al.
Bismillah.
Bu kadar bak. Bitti bile. Çok güzel.
Yavaş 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 yavaş. Hadi gel seni müşahede odasına alalım.
Yavaş.
Mahir sana şunu vereyim, ben aşıyı aşı kabına koy. Tamam, elini şöyle bükelim.
Derin bir nefes al böyle yavaş yavaş. Çok ufacık bir acıyacak, tamam mı? Korkma sakın. Tamamdır. Geçmiş olsun Meryemciğim.
Teşekkür ederim.
Burada bekleyen bir hastayı alalım.
Şöyle tutun kendinizi.
Tamam.
İkisi oldu burada.
İki kişi oldu.
Tamam tamam, neyi alacağım?
Mehmet.